Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bir gün geçireceğiz. Kitap okuyacağız birlikte. Dizi izleyeceğiz. Tırnak yapacağız. Tırnak yapmaktan kastım protez tırnak vesaire değil. Sadece oje sürmek, manikür yapmak falan. Sonrasında yemek hazırlayacağız şimdi. Akşam yemeği vakti çünkü dizi izleyerek yemek hazırlayacağız. Dizi Sana Bir Sır Vereceğim izleyeceğiz bu arada. Hatta göstermek istiyorum. Ben bütün bölümlerini bitirdim de şu an sadece izlemek olsun amaç. Arkada bir şeylerin olması yani. Çünkü İngilizce bir şey olursa şu an takip edemeyebilirim diye Türkçe açtık. Sıcak kahve yapacağız bir yandan da. Normalde yemeğin yanında bile kahve içmem garip karşılanıyor ama sıcak içmem bu havada daha garip karşılanıyor. Çünkü hava çok sıcak ama ben sıcak kahveyi çok seviyorum. O yüzden tabii ki ice latte vesaire de çok severim. Buzlu kahve. Bu hatayı çok sık yapıyorum. <laughs> Neyse. O zaman şimdi videoya geçebiliriz. Şimdiden çok teşekkür ederim video izlediğiniz için. Bana destek olmak için ya da beni takip etmek isterseniz eğer takip etmeyi unutmayın. Bu da böyle bir cümle. Görüşürüz. Bundan yapacağız. Normalde ben bunun kinoalısını seviyordum ama chia'lı vardı. Ben de yiyebilirim diye <laughs> düşündüm. Bunu aldım. Bir de noodle. Ama noodle normal tarifiyle yapmayacağım. Kahvemiz de burada.
Ya kızım hemen ya.
Şimdi önce bunları haşlayacağız. Orada. Ondan sonra tarifimize geçeceğiz.
Akşama geldim bakıyorsun konuşursam. Her şey mahvoldu.
O ne demek ya, ne oldu?
Tilki ve Aylin karıştılar. Hem ben
Sizinle hemen görüşmem lazım. Hemen geliyorum.
Ne yapacaksınız? Görürsünüz zaten.
Tamam, Allah'a çok şükür genç, sağlıklı bir delikanlı olarak zamanında bir iki macera yaşamış olabiliriz. Ama ne demişler?
Tilki.
Ben o çiçeğin kokusunda kendimi bulmuşum. Hayatın aşkla geçsin.
Açma ne olur.
Bir sakin ol güzelim ya. Her hareketin bir heyecan, her hareketin bir panik. Öldü lan benim, öldü.
Hayır, ölmedi. Beni dinle Tilki. Savaş senin kardeşin. Savaş senden neden bu
Ben tam aklına savaş başı bir kararı. Ama sonra
Şimdi izlerken de yeni bir diziye başladım. Aslında yeni başlamadım. Şu an 3. sezonundayım ama Baby Daddy diye bir sitcom'a başladım. Aşırı güzel arkadaşlar. Bir bakın derim.
Velociraptor just. But all is forgiven. She found me the one. My
Calling you about a board game.
Okay, Tucker, I need an expert opinion. I got it. Bonnie Wheeler, keeping it real, ter. Yeah.
Yerim seni. <laughs>
Oh my gosh, what a coincidence. That's exactly, who are you talking about? The guy from the bar? <laughs> Who are you talking about? The guy from the bar? <laughs> I mean, who else would I be talking about? You know.
I no longer have a son. Wait, Dad, let me.
Bunun burasını yıktım ama yapacak bir şey yok aşkım. Böyle vereceğim. Merhaba şeker. Ne haber şeker? Nasıl bakıyor?
I just got waxed.
Aslında size benimle ilgili bilmediğiniz şeylerden bahsetmek istiyorum. Böyle şeylerin hoşunuza gidebileceğini düşündüm şu an. Tam şu an düşündüm çünkü yerimden hareket edemiyorum maalesef. Böyle bir defterim var elimde. Bunu Enes almıştı bana. Ve ben bunu hediye defteri yapmaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar ben şöyle biriyim. Ben hediye vermeyi çok seviyorum. Yani param olsun, hepsini hediyeye yatırayım istiyorum. Hediyeye para vermekten asla gocunmam. Keşke birazcık biriktirseydim falan. Bende böyle şeyler yok. Enes'te var. O yüzden birbirimizi dengeliyoruz en azından. Yani güzel o anlamda. Ve Mesela şu an Ağustos'tayız ama ben geçen ay yani Temmuz'da yılbaşı hediyelerini yazdım buraya. Yılbaşı hediyeleri de benim geleneğim arkadaşlar. Normalde tabii ki biliriz yılbaşında hediyeler falan veririz ama bizim ailelerimizde böyle şeyler yok. Bu bana uymuyor. Aileme göre yaşamak, ailemin direkt bana verdiği şeyleri kapmak falan benlik şeyler değil açıkçası. Kendi geleneğimi oluşturdum bundan yıllar önce. Her sene okullarda falan yılbaşı çekilişleri yapardık. Küçük küçük oradan başladım aslında ve geçen sene ilk toplu hediyemi aldım. Böyle bir koliyle falan hazırladım yani öyle düşünün. Çok güzeldi. Hepsini detay detay hazırladım. Bunun için hatta ayrı video çekmemi isterseniz, gerçi kim izliyor beni? Hiçbir fikrim yok. Zaten çok izleneceğimi de düşünmüyorum ama en azından isterseniz bunun için yılbaşına ya da yılbaşına doğru hediyeleri hazırlamaya başlarken aylar sonra yani bir video çekebilirim. Zaten böyle bir şey istemiyor olsanız da ben muhtemelen çekerim. Çünkü biliyorum, kendimi çok seviyorum. Şimdi de otururken düşündüm. Trendyol'da geziyordum. Ne hediye alabilirim diye düşünüyordum yine. Sanırım Enes'e bir şeyler alacağım. Ne alacağım tabii ki yazmayacağım. Sonuçta o videolarımı izliyor. <laughs> Hatta ilk izleyen o oluyor. Çok büyük destekçim. O yüzden asla öyle bir şey öğrenmesini istemiyorum. Sadece ben yazacağım buraya. Zaten bu defter onun eline hiç geçmedi bu zamana kadar. Zaten sadece bir sayfası dolu. Sadece şöyle bir sayfa var. Bir de şöyle bir sayfa var. Onu da göremezsiniz çünkü yılbaşı hediyeleri var. Bu arada ben 3 aileye hediye hazırlıyorum. Yani üçü de benim ailem çünkü. O yüzden bir kendi annem ve kardeşime. Eslem'den çok az bahsettim videolarımda. Zaten çok video çekmedim daha ama Eslem'le kesinlikle videomuz gelecek. Daha önce çekmiştik. Bir sürekliliği yoktu videonun. O yüzden yüklememiştim. Ve Enesgil'in ailesine tabii ki. 3 aileyi ben bir aileden saydığım için hepsine ayrı ayrı hediye hazırlıyorum. Küçük kardeşlerine kadar. Ve çok seviyorum hediye hazırlamayı. Ama en azından şurayı göstermek isterim. Şuraya yaptığım minik çizim. Bu arada ben çizim yapmayı da çok seviyorum. Tabii ki böyle absürt portreler falan değil. Absürtten kastım benim yapamayacağım şeyler. Ama en azından kara kalem çalışmaları ya da minimal defter köşelerini tabii ki bakarak yapıyorum bu arada. Bakmadan yapamıyorum ama çok hoşuma gidiyor. Hatta odamda çizdiğim bir Eyfel resmi var. Bunu TikTok ve Instagram'da da post olarak paylaşmıştım hatta. Yine Baby Daddy izliyorum. Kahve yaptım ama o kısmı zaten gördünüz. Bir de Enes'in hediyesi var. Eğer dişçiden sonra bize gelirse ona hediyesini vereceğiz birlikte. Öyle. Ben de şimdi buraya hediyelerini yazacağım Enes'in. Ama ne zaman vereceğimi bilmiyorum. Çünkü şu an param <laughs> yok. Param olunca vereceğim. O zaman ben hediyeleri yazmaya başlıyorum. Arkadaşlar eğilemiyorum da.
Biraz belim ağrıyor. Normalde dün tırnak yapacaktık, kitap okuyacaktık ama yapamadık. Bugün de tırnakla uğraşmak istemiyor canım çünkü biraz belim ağrıyor hala. O yüzden yatıyordum. Sadece kitap okuyacağım ve son bir kahve içeceğim bugünü bitirmek için. Son konuştuğum kısımdan sonra Enes geldi. Bana yemek hazırladı. Yemeğimizi yedik. Hatta bulaşığı falan da yıkadı gitti. Kahve yapacağım kendime. Sonrasında kitap okuyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviyorum.